Şu anda yanmakta olan Çökertme mahallemizin hemen önündeyiz. Biraz önce mahallenin girişine kadar girme imkanımız oldu. Gerçekten çökertme cayır cayır yanıyor ve şiddetli bir rüzgar var. Çok şiddetli bir rüzgarın etkisi altındayız. Allah'tan denize doğru esiyor bu şiddetli rüzgar ama ayakta durmak bile şu anda zor. Yollarda herhangi bir sorun yok. Yollarımız açık. Ören ve termik santral için şu an için bir tehlike görünmüyor. Zaten rüzgar da ters yönde, yani Ören ve termik santralin ters yönünde estiği için şu anda sadece çökertme için, Gökbel için ve Bozalan için bir tehlike söz konusu burada. Özellikle çok değişik spekülasyon yaratacak söylentiler ortaya atılıyor. Bunlara itibar edilmemesini rica ediyoruz. Resmi, yani bizlerden ya da resmi kurumlardan bir açıklama yapılmadan bu konuda halkımızın yanlış bilgilendirilmesi doğru olmaz. Şu kadar kişi yakalanmış, şöyle olmuş, böyle olmuş, bunları rivayettir. Bunlar çok doğru bilgiler değildir. Doğru bilgileri zamanı ve yerinde resmi makamlar açıklayacaktır. Tekrar ediyorum, Ören için, yollarımız için ve termik santral için şu anda bir tehlike yok ama çökertme cayır cayır yanıyor.